Çığırıyor seni aşkım, çığırıyor seni.
Biz de mi ayran içelim?
Çığırtma Bergama'ya özgü.
Aynen, Bergama'nın yöresel yemeği o. Domates, biber, sarımsak var içerisinde. Kızartılıp fırınlanıyor.
Acıları da özel kendileri.
Aynen, acılarımız özel.
Süper.
Ekmekleri çok güzel. Pamuk gibi patlıcan.
Doğru yer o zaman.
Doğru yer.
Evet. Köftesi de şöyle. Ustam, bu çığırtma nasıl yapılıyor? Çok efsane bir şey bu. <laughs>
Aynen. Patlıcanları ilk önce bol yağda kızartıyoruz.
Hı hı.
Biberleri de aynı şekilde kızartıyoruz. Ee, daha sonra domatesle sarımsağı ayrı bir tavada az bir yağla sos haline getiriyoruz. Biraz kavuruyoruz. Patlıcanları ve biberleri tepsiye dizdikten sonra domatesi de üstünü serpiyoruz. Ee, ve fırında bekletiyoruz bir on beş yirmi dakika kadar.
O nasıl bir patlıcan? Yani yerken kabuğundan ayrılıyor böyle lime lime, lokum gibi. Muhteşem.
Peki bu e, buraya Bergama'ya özgü bir lezzet değil mi?
Aynen, Bergama'ya özgü. Aynen.
Buranın yöresel yemeği yani.
Aynen, buranın yöresel yemeği. Aynen.
Süper. Burada mı yetişiyor peki?
Tatlı. Aynen, burada yetişiyor.
Tür olarak ne diye geçiyor adı?
Bizde burada kır patlıcan diye geçiyor.
Kır patlıcan.
Aynen, kır patlıcan, beyaz patlıcan diye geçiyor.
Her patlıcandan oluyordur belki ama bu kadar lezzetli olmuyordur.
Yani bu kadar lezzetli aynen yapılıyor. Mesela e, siyah patlıcandan da yapılıyor ama bu kadar lezzetli olmuyor. Yani kır patlıcanın lezzeti bir farklı biraz daha yani.
Hmm. Süper. Köfteniz de çok lezzetliydi. O nasıl yapılıyor?
Afiyet olsun.
Onda ne var? Ne eti kullanılıyor?
Onda dana kıyması, dana kıyması, un, kimyon, tuz var sadece efendim.
Hı hı. Süper. Üstüne de Kemal Paşa.
Kemal Paşa. Bu kadar dolaştıktan sonra buraya özgü bir şey yememiz gerekiyordu. Çığırtmamızı yedik. Memnun kaldık. Harika. Üstüne de tatlıyı afiyetle bekliyoruz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.